Arkadaşlar, aracımız Fluence, sunroof temizliğine devam ediyoruz. Bu kanallar var. Burada iki tane. Bakın, birisi şu içeride, biri burada. Yani dört yanda kanal var. Bu kanallara çevresel etkenler, yani çamur, toprak, pislik, ufak ufak şöyle taş parçacıkları dolduğu zaman su gitmez. Su gitmeyince de ne yapacak? Bu kısımlardan veya arka taraftan bulduğu bir yerden içeri girmeye çalışacak. Şimdi suyu döktüğümüz zaman bol bol bu şekilde, şurada bakın, evet, görebiliyor musunuz bilmiyorum ama şunun altında kalıyor. Bir tanesi de şurada. Suyu döktüğüm zaman bu boru şeklindeki teli bu kanallardan iyice en alt zemine kadar çıkacak şeklinde ne yapıyorum? Taşlıyorum. Bunun içindeki ufak kılcal çatlaklar, ufak taşlar, ufak pislikler ne yapıyor? Dökülüyor, gidiyor. Suyu da döktüğüm zaman en alttan çıktığını görüyorum. Bu şekilde sunroof temizliğini yapıyorum. Şimdi bu aracımızın demin şeyini de temizledik arkadaşlar. Bu motor içini. Burada da bayağı bir taş, toprak, çamur vardı. Bak izlerde bak. Oradan tuttuğum zaman bakın, görüyor musunuz? Çamurlar nasıl çıktı. Taşlara bakın. Halen taşlar geliyor. Şimdi bak, telin ucu burada arkadaşlar, bakın. Bu sunroof'tan çıkan pislik. Gördün mü? Oradan suyu tuttuğumuz zaman da buradan ne yapıyor arkadaşlar? İki tarafı da temizledim. Bakın, sunroof'tan çıkan çamura bakın.